Herkes şunu konuşuyor. Çok iyi olacak, çok iyi olacak, enflasyon düşecek, faizler düşecek, bilmem işte şöyle olacak, böyle olacak. Arkadaşlar bir veriyle bu iş olsaydı, bir veriyle e, borsanın işte on beş bine falan gitmesi lazımdı. Böyle bir verilerle, iki verilerle. Bu işler bir veriyle, iki veriyle olmaz arkadaşlar. Burada bir düşüş eğiliminden bahsetmek, düşüş eğiliminin sertleştiğinden, düşüş eğiliminin e, düzenli gittiğinden bahsetmek gerekiyor. Şimdi Haziran ayına geldiğimizde e, zaten zamsız Haziran olacağını söylemiştik. Çok fazla zam e, vesaire gelmeyeceğini, çünkü baz etkisi nedeniyle buranın sınırlı tutulacağını söylemiştik. Burayı hızlı geçiyorum. Şimdi önemli olan kısım şu. Temmuz'dan sonra ne olacak? Şimdi Temmuz'dan sonra sizin birikmiş bir elektrik zamları konunuz söz konusu. Hepinize gelen mesajlarda daha önce bizim belirttiğimiz konu artık mesaj olarak gelmeye başladı. Sübvansiyon konusu. Elektrik faturanızın yüzde